Okey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda neydi lan oyunun adı? World War Z'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölümde trenle kaçmıştık hatırlarsanız. İkinci bölümde de ne olacağını bilmiyoruz.
Bakalım tren.
Birinci bölümü oynamıştık. İkinci bölümü hiç oynamadık. Diğer bölümleri hiç oynamadık. Şu anda ikinci bölümü oynuyoruz.
Evet.
Bakalım bizi ne tür heyecanlar bekliyor.
Tünele geldik galiba. Kanalizasyon gibi bir yer.
Go to the tunnel door open diyor.
Arkadaşlar
Görüyorsunuz.
Ne diyor orada? Çevir hemen bize.
Aga diyor ki
tünelin kapılarını açın diyor. Yani demek ki tren tünelde kaldı.
Omur.
Biz de kapılarını açmaya çalışacağız ve zombilerle kapışıp kafa kafaya girip şey olacağız.
Sen oyunu izlemişsin.
Güzel.
Sen biliyorsun ha Mami.
Sen izlemiş
Trendeyiz.
Evet arkadaşlar, Mami oyunu izlemiş, bitirmiş
izlemiş.
Hayır.
belli.
Hayır. Hayır.
Bitirmiş Mami.
Bu New York'u bitirmiş olabilirim ama olsun. Diğer bölümleri bitirmedim. Daha çok bölüm var.
Ya Mami götünü sikeyim ya.
20'ye yakın bölüm var.
Kes burayı, kes kes.
Heh.
Kes burayı kes.
Şimdi arkadaşlar hemen gel buraya, gel buraya. Bu lavuk ne diyor biliyor musunuz şimdi?
Ne diyor Mami? Çevir hemen bize.
What's going on diyor. Biz diyoruz ki ne oldu diyor. Ne yapıyorsun?
Aç kapıyı gidelim.
Bizim adam diyor ki ya ısırıldı diyor ya da uyuyakaldı diyor. Ona gidip bir bakabilir misiniz diyor. Yani
Dur dur,
Hayır bakamayım
diyor ki
ısırılmıştır o, ısırılmıştır.
kardeşim. Başka soru var mı?
Isırılmıştır o.
siktirin gidin diyor, açın şu kapıyı diyor yani bize kısacası.
Aga ben patladım.
Tamam.
Kendime bomba attım ama.
Tamam. Speedrun yapmamıza gerek yok. Speedrun yapmamıza gerek Hayır hayır hayır.
Speedrun speedrun speedrun.
Sakin konuşarak sohbet muhabbet. Hemen mesela bir sohbet açacağım. Arkadaşlar böyle bir durumda nerede kalmayı planlardınız? Yani nasıl bir şeyde kalmayı planlardınız?
Ben şu kız karakterle yan yana kalmayı planlardım.
Ya hayır, gerçekten soruyorum. Geçin şu karşıya biriniz.
Nasıl gerçekten soruyorum Mami.
Yani bir zombi kıyametinde nasıl kurtulurdunuz? Yani nerede şey yapmayı planlardınız?
Aga yerden yüksekte.
Kalmayı.
Şey. <laughs> Siktir git amına koyayım ya.
Ne amına koyayım?
Yerden yüksek.
Nasıl cevap vereyim ben buna? Ben bilmiyorum.
Oğlum bak ne diyecektim biliyor musun?
Hı.
He.
Ben mesela askeri bir grup kurardım. Böyle market gibi bir yer bulurdum.
He.
Sığınırdım oraya.
Ne? Kim katılacak peki senin askeri grubuna?
Mami.
<laughs>
Ben askerim.
Mami şu Angel'ı alacağım, obezi ben.
Ben askerim.
<laughs>
Heh.
Evet arkadaşlar, sizin de cevaplarınızı çok merak ediyoruz. Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. <laughs> Bir kişi yazıyor değil mi?
<laughs>
Abi ben <laughs> katılmazdım ya falan yazıyordu.
Abi ben de askerim. Abi ben de askerim.
Abi ben de askerim, beni alın.
Aa düştüm lan. Askere bak amına koyayım.
<laughs> Askere bak.
<laughs> Yanındaki zombi değil mi?
Ya senin gibi askerin anasını avradını ya.
Ya asker diye alıyoruz bunu. Yaptığı hareketlere bak aklını
Abi Hunter beni tuttu.
Oğlum bir şey olmaz, Hunter'dan zarar gelmez.
Tamam aldık onu, aldık.
Ha, en şişkonun tövbe yarabbim, adam bıçakla kovalıyor Hunter'ı sıkmak yerine.
Tamamdır. Arkadaşlar şimdi
Oğlum oradan geçişi varmış amın.
bunları şey yaptık. Neydi bunları? İndirdik. Kolları indirdik. Şuradaki yukarıdaki kapıyı açmak için. Hemen yukarıdaki kapıya çıkıyoruz. Buraları bir tık sıkıntılı gibi arkadaşlar. Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Burada kit bulmak da zor yani.
Ay ben şunu alırım. RPG var burada bir tane. Bir tane RPG var. Bir tane RPG var.
Sal lan onu.
Ben aldım aldım orayı.
Ha Ezvin.
Aç şurayı Mami.
Açtık kapıları, açtık kapıları.
Atıyorum RPG'yi ben.
Oba.
Burası neresi şimdi?
Machine gun var, machine gun var, machine gun var. Machine gun var, machine gun var.
Aga bir kere daha var dersen machine.
Machine gun var.
Bende dinamit var ama.
Oo taret buldum ben.
Ay güçlü shotgun var Batu, gel istersen.
Tareti aldım koydum şuraya.
Olabilir aga. AR bulamazsam oynarım shotgun'ı. Burada ne olacak şimdi?
Evet.
Nereden gelebilir zombiler? Bir kafa yoralım hemen. Bak taretleri şuraya falan koyduruyor.
Pare
Ben nasıl işaret atacağım?
dem T ile demek ki şu karşıdan.
Şuralara koyduruyor bak. Koyduruyor.
Yine taretleri maretleri alalım. Ananı sikeyim, arkadan geliyorlar.
Açıyorum ben, başlatıyorum.
Hayır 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 hayır.
Hayır. Oğlum bak.
Bir şey var lan burada.
Aga o ses çıkartıyor işte. Zombiden bahsediyorsun.
Yo vuruyor bir şey, tank gibi bir şey var.
Benim canım çok azaldı. Oğlum zombileri mi çağırdınız?
Yo daha başlatmadım.
Hayır daha çağırmadık, daha çağırmadık. Amına kodumun çocukları ya. Ne çok ses çıkarttılar ya. Ölün lan.
Aga. Kitiniz falan var mı ya?
Baba helikopterlerin yüzünden ya. Hep helikopterlerin yüzünden. Kitimiz yok. Oğlum.
Arkadaşlar böyle bir şey olduğu zaman helikopterlere taş atın.
Oğlum gelsenize. Sizde breach charge var. Gelsenize şunu açalım.
O kim aga? Ha bu o şey mi? He.
Evet gelin şuraya açalım. Breach charge'ınız var. Hiç de şey yapmıyorsunuz.
Keşke söylesene. Ben bilmiyorum. Ben harbi bilmiyorum oyunu.
Gel şu breach charge'ı aç.
Buradan çıkan loot benim. Çekilin şuradan. Creeper Creeper diyor bu.
Mal mami.
Aa testere var. Alınır.
Okey misiniz? Açtınız mı?
Okeyiz.
Abi o revolver'ı sal bari be.
Ben revolver aldım.
O revolver'ı sal bari be.
Yok bende.
Ben almadım revolver aga.
Neyse nice try. Hadi nice.
Boş yere sıktım bir de he. Mami.
Hadi hadi go oluyoruz, go oluyoruz arkadaşlar. Hadi ya. Yeter la bu kadar hadi.
Oğlum var ya taretleri çok güzel yerlere koydum, hadi let's go.
Benim
Başlat Mami.
Başlattım.
canım sıkıntılı benim. Burada taret var da benim arkamı koruyacak biri var mı?
Yok.
Ben bu minigunla sıkayım.
Gel en öndeyiz gel. Gel gel en öndeyiz.
Koruyun oğlum beni ya. İyi tamamdır. Çıktım geri, arkadan ses geliyor.
E bu kadar mı amına koyayım?
Bence bu kadar. Şöyle bir roket attım mı işleri bitti. Aa Mami yukarı bak.
Yarrak o kadar. Yarrak o kadar.
Hayda.
<laughs> Benim göt olma saniyesi.
Oğlum ben roketi şimdiden attım, ananı sikeyim.
Ne İsmet?
Roketi attım ben. <laughs> Gel, çok az var diye.
Of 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 of.
Of.
Oğlum çok kalabalıklar.
Aga bunlar ne?
Bayağı kalabalıklar, dikkatli olun ha.
Biz ne yapacağız şimdi burada?
Bunları bir tutalım. Oyun bize gösterir ne yapacağımızı. Artık aşağı mı atlayacağız?
Aga bence bu zombilerin geldiği yerden gideceğiz. Şu kanalizasyondan falan.
Oğlum bunlar ne? Hala bitmiyor lan.
Oğlum atlıyorlar daha.
Evet arkadan da geliyorlar ha işte arka arka. Biz bakıyoruz arkaya da.
Oğlum taretler vuruyor arkaya, sen sal arkayı. Ananı sikeyim.
Bayağı vuruyor aga.
Tamam ya, bitti bitti.
Nasıl bitti oğlum, daha yeni başlıyor.
Oğlum ne güzel tarıyorum lan.
Oğlum oyun var ya, zombi vurma hissiyatı da 10 numara.
O bu harbiden ya.
Harbi oğlum.
Arkadaşlar bu arada gerçekten...
Ananı
Hah tamam açtık.
Ne oluyor? Uçak mı geliyor yine?
Nereye gidiyoruz?
Yo yo biz trenin şeyini açtık işte. Karşı tarafınkini de açacağız şimdi.
Tren mi gelecek?
Hı hı. Tren geldi.
Aa tren geliyor.
Aa tren.
E atlanmıyor aşağıya.
Oğlum karşı taraf da kapalı. Orayı da açmamız lazım gidip. Nasıl açacağız ama?
<laughs> Aşağı indirmiyor ki oyun beni.
Bence trenin üstünden yürüyeceğiz.
Mantıklı.
Aa evet lan. Ama zıplayamıyorsun. Aga yukarıya gösteriyor ha.
Ne alaka oğlum?
Yıldız var bak yukarıda. Dediğim yerde.
Assembly diyor.
Borunun oradan gideceğiz o zaman.
Gidelim şuraya bakalım. Aa Hunter sesi var. Dikkatli ol ha.
Hiçbir şey olmaz oğlum.
Okey.
Atlasın öldürürüz biz.
Tamam gözüküyordu kötü.
Buradaymış pezevenk.
Abi ona bastınız mı hemen?
Bastık.
Geç arasına.
Oğlum.
Amına koyayım 5000 parçaya ayrılacağız şimdi.
Pervaneye kafa attık ismi. Evet evet. Oğlum kit lazım bana acil ya.
Ay fare fare.
Evet aga bu oyunda lanet bir de fareler var böyle yere falan düşürüyor.
Ama bu orospu çocuğu mu fareler? Arkadaşlar farelerle ilgili kötü anılarım vardı.
Ah be abim.
Oğlum kolu molu kopuyor. Devam ediyor bu zombiler ya.
Buradan gidiliyor. Evet aga. Kafası kopup devam eden yok o kadar da değil.
O kadar da değil. Aynen o kadar da değil.
Ay ne marka.
Birazcık salladım.
Ay yardım lan.
Çünkü kopup da devam eden var. Ananı sikeyim yardım edin lan Hunter.
Ben aşağı düştüm. Ben ölüyorum galiba zehirden.
Ya patlayan ibne evladı geldi.
Beni aşağıda kesiyorlar.
Tamam Batu kestik kestik Batu kestik. Sakin ol oğlum.
Eyvallah. Aa kit buldum. İnşallah boştur burası.
Yok ya.
Boş. Anahtar manahtar yazıyor. Anahtar mı bulacağız?
Bul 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 bul.
Aa ben buldum galiba burada. Dur bakayım.
Bu ne lan? Aa burada askerler ölmüş lan.
Bu asker mi bunlar bakayım?
O asker var. Askerler ölmüş.
He, üniforma var.
Askerlerde de niye askerlerde var mesela şey lan?
Aga işte yetkili personel falan ne bileyim o.
Ana. Ana. Yani burada ne asker tren rayında ne asker nerede arasın yani değil mi İsmet?
Oğlum burası şey askeriye burası.
Haksız mı? Evet.
Ben oyun yetkililerine yazıyorum.
Oğlum kanalizasyona
Aga yok.
Mal mısınız ama?
başka adamlar girmesin diye asker koymuşlar buraya. Siz bilmezsiniz. Oğlum sen nereden?
Aa, Allah!
İşte bir şey. Aa.
Amına koydum altıma sıçtı.
<laughs> Adam köşeye pusmuş orospu
Tamam. Tamam.
Aa buldu.
evladı gibi.
Şeyi buldu.
Vallahi kovala.
Kim buldu acaba kardeşim bak. Oynuyoruz şu oyunu ya.
Vallahi oynuyorsun İsmet baba.
İzle. Hangi tuşa basacağız?
Ya.
Aşağıdan geliyor gibi hissettim ben bunları.
Evet aga ses çıkartınca her seste geliyorlar anasını sattımın oğulları ya.
Onun sikeyim kolu koptu. Revolver'la bir vurdum.
Mermi bitti. Aa tank geldi, ben öldüm.
Ölmedin Batu ölmedin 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 dur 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 dur.
Ödüm koptu, köşeye sıkıştım bir de.
Lan İsmet'e ne oluyor? Ha bu İsmet değilmiş.
Beyler ben önümü görmüyorum ha.
Beyler acilen bir toplanmamız lazım. İsmet sen ne yapıyorsun aşağıda? Aşağı zehirli lan.
Harbi mi? Ben de diyorum bana ne oluyor?
Bu İsmet kadar gerizekalısını ben hayatımda görmedim ha.
Abi ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız o İsmet'i biz?
Kurtaramayacağız.
Kalktım geliyorum. Aga yukarı çıktım en azından. Beni buradan bir alsanız.
Oğlum İsmet nasıl yukarı çıktı? Kim kaldırdı seni ama?
<laughs> Kanka ben adrenalin bastım, koşmaya başladım yukarı doğru.
Ha. <laughs> Al bu çocuk ya.
Güzel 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 güzel.
Burada kapı var, açıyorum. Anahtar diyor.
Aşağıdaki zehri nasıl şey yapacağız?
Aşağıdakilerden anahtarı bulacağız işte. Bekle ben halledeceğim onu. Bekle. Gittim.
Koruyoruz biz seni.
İsmet gel Mami'yi koru.
Bak bak bak.
Tam korudum. Yok. Yok anahtar yok burada, yukarı çıkıyorum.
Şuna bak şuna bak.
Yukarı çıkıyorum onu bekle bir nefes alayım lan.
Tamam tamam ben indim.
Tamam in. Hemen in. Hemen in. Hemen. Arayıp direkt yukarı çık.
Buldum. Geliyorum.
Tamam çık yukarı oğlum.
Geliyorum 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 geliyorum.
Oğlum var ya İsmet hile.
Harbi İsmet hile ya.
Açtık bir şeyler ya.
Ben düğmeye bastım.
Yarak basma düğmeye bir.
Oğlum İsmet'te anahtar. Hadi aşağı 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 aşağı.
Let's go let's go let's go let's go let's go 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 go.
İsmet'te şey var bu arada. Bombadan var yere.
<laughs>
Öyle bir kapı bulursanız.
İsmet gel canımın içi, ben sana basayım mı? Gel.
Lan dur gel şöyle geçeyim o zaman. Köşeye geçeyim. Arkamı dönseydim ya.
Oğlum 15 dakika yemeğe gittim, siz ne yaptınız ya?
Bak arkadan zombiler. Mami ben geldi, ben de sana basayım.
Bas ya.
Oğlum birisi bana basıyor.
Yok aga ben iptal yaptım.
Açtım kapıyı.
Lan koş. Burada koş. Burada koş. Sadece koş. Sadece koş.
Nereden koşacağım?
İsmet sadece koş. Sadece koş.
Oğlum koş speedrun speedrun speedrun.
Speedrun, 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 speedrun.
Burası harbiden speedrun. Zor çünkü burası. Koş sadece koş. Yukarıdan düşüyorlar İsmet. Baksana.
Oğlum ne oluyor?
İsmet durma durma durma.
Geç revolver'a, geç revolver'a.
Duran'ı sikiyorlar, Duran'ı sikiyorlar. Bende revolver yok oğlum, benim ilk silahım da SMG. Bomba sesi geliyor ha, öldük galiba. Yok. Oğlum İsmet yukarıya bir çeksene sen videoyu. Aşırı güzel lan.
<laughs> Oha oğlum dur. Arkam zombi doluymuş, sen bana yukarıya baktırtıyorsun amına koyayım ya.
<laughs> Bak hepsi izleyiciler için.
Oğlum şuna bak. Allah.
Oğlum var ya zevk şöleni be. Şuradan bir bomba atayım bir.
Harbi.
La hadi gelsenize.
Abi Angel öldü aşağıda, onu bırakın.
O Angel ölsün, Angel ölsün, biz içerideyiz. Hadi gel gir gir artık İsmet.
Dur dur yardım edin. <laughs> Yardım edin. Amına koydum bana sıkıyorsun.
Bak hayatını kurtarıyoruz bir de küfür ediyor.
Ulan yavşak canım bir kaldı.
Aptal ya.
Ezildim ben kapıda.
Aa Angel.
Oğlum Angel'da hile var. Geri doğuyor adam.
<laughs>
Ay gel gel alın buradan. Medikitleri alın. Kendinize basın.
Pardon.
Ya aga sen salak mısın ya?
<laughs>
<laughs> Oğlum tabanca buldum onu. Saklayalım.
Aga şurayı açsana. İsmet.
Salsan onu ya.
İsmet şurayı açsana.
Veya tamam tamam al.
Kime diyorsun İsmet?
Nereyi? Açıyorum.
Uzaklaş uzaklaş.
Oğlum şurada da açma yeri varmış.
Bu ne aga, bir tane kasa çıktı ya. Şansımıza sokayım ya. Gel gel Batu gel. Gel Batu şuraya. Bir tane ya.
Aa burası.
Can. Ay.
Of.
Of.
Mami helal lan.
Kobe Bryant amına aşağı attım pişleri.
Oğlum var ya. <laughs>
Yeşilliler ne bu?
Aga o zehirli üstüne atlayabiliyor.
Aga onların zehirli.
Daha güçlüler normallerden.
Aga burada full 3 levellik şey var ha. AK var.
Aldım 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 aldım.
3 yıldızlık.
Ay şu vektörü alabilirsin.
Vektör de var.
Vektör güçlü.
Aga güçlü de bende AUG var ya. AUG da güçlü değil mi? AUG güçlü sıkıyordu gerçi. Doğru doğru. Sal şunu. Tamam.
Açıyorum tünelin kapısını.
Bekle bekle bekle. Lan dur bir.
Bu soluklanalım geri zekalı.
Harbiden bir soluklanalım.
Ama şimdi patlatılır mı? Mal.
İsmet şu vektörü al. Elindekinden daha güçlü.
Ben aldım oğlum arkadaki vektörü.
Tamam burada da var vektör.
He.
Arkadaşlar küçük küçük bir mola verdik.
Tuvalet molası verdik.
Hemen geldik. Hemen başlatıyorum, ben açıyorum.
Evet arkadaşlar. Hemen geldim. Hemen başlat.
Aga dur dur. Angel ölmüş 5 saniye bek.
Başlattım. Hiçbir şey olmaz doğru.
Gola gola gola.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Burası bir tık zor.
Evet öyle bir info aldık.
Evet bayağı bir tık zor. Yukarıdayız. Machine Gun'a geçtim birisi. Geçtim. Geçtim.
Kardeşim geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Tam şuraya bir bomba.
Çok güzel İsmet. Çok güzel.
Onun sikim trenin arasına kaçtı. <laughs> Umarım hiç sıkıntı olmaz kardeşim giderken ya.
Yok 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 yok. Ben videoda izleyeceğim onları. Ya.
Aa arkada tank var. Bizim eleman tutmuş.
Kaldır Angel'ı, kaldır Angel'ı.
Ya tüküren gibi ya.
Kaldırıyorum.
Aga defend treni koruyun, treni.
Beyler treni koru, treni koru.
Bu taraf bende.
Öbür tarafta zombi yok.
Tamam koruyun.
Yukarıdan atlıyorlar.
Evet evet yukarıda tutuyorum. Tutmaya çalışıyorum yani. İndim aşağı, indim aşağı.
Ne diyor? Bomber falan.
Bomba geldi, bombalı geldi, bombalı geldi.
Siktir, mermim bitti benim. Mermim bitti benim.
Ya.
Abi öbür taraf doldu. Öbür taraf dolu şu an. Öbür taraf dolu.
Tamam geldik geldik.
Geldim geldim ya. Oo bombam yardım mami.
Tamam onlar çıkamaz, onlar çıkamaz. Bomba attık. Bum bum. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Tank geliyor, tank geliyor.
Sık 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 aga, sık tanka sık. Şurada bomba attık.
Ben öldüm aga.
İsmet koru. Sen İsmet koru. Ya da Angel kaldırır. Angel kaldırdı.
Oha. Koruyorum ben.
Screamer'ı tuttum.
Tok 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 tok.
Tamam Treni koru, treni koru, treni koru, treni koru.
Ölüyorum. Aga her iki tarafı da dolu bu arada.
Ay tamam burasını bana sal. Burasını bana sal.
Okey. Bu tarafa yardım lazım.
Sen diğer tarafa bak.
Benim mermim bitti.
İsmet diğer tarafa git İsmet.
Tamam.
Mermim bitti.
Burayı sal.
Mermi değişiyor. Mermi değişiyor. Mermi değişiyor.
Ben burasını tamamen temizledim. Var mı orada da?
Burası da bomboş. Bomboş.
Tamam. Yuhu!
Atla atla, trene atla.
Gayet iyi. Aga bana sıkmasın.
Evet çok özür dilerim.
Oy.
Yes.
Oğlum bizi almıyor mu bu?
Of.
Biz gitmiyor muyuz?
Ananızı.
Ya mami.
Son of a bitch.
Bayağı kurtardı aga. Aa sık lan kafasına.
Obez'e baksana, Angel'a bak.
Kral amına koyayım. Oy.
Oo.
Oy oğlum, obez bizi kurtardı ya. Obez.
Ha, harbiden kral.
Oğlum bak Discord'dan adamlar geldi ya. Kral işte.
Harbiden kral. Harbiden kral.
Obez şey ya bizim izleyici.
Evet.
Ne izleyici geldi değil mi?
<laughs>
<laughs> Racon ya.
Evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölüm de çok eğlenceliydi.
Gayet iyiydi evet.
Zombilerle aksiyon aksiyon. Çok zombi
Fena bir şeydi ya.
Yavaş yavaş zorlaşıyor ha.
öldürdük.
Bir dahaki bölüm sıkıntı gibi.
Evet ya. Bakalım bir dahaki bölüm neler yapacağız şimdi. Görmüş olduğunuz gibi 558 zombi öldürerek birinci sıradayım.
İkinci sırada ben varım arkadaşlar. 418 zombiyle.
Boş yapmayın. Haydi uzayın.
Evet boş tava yapmayalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.